Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün 15 Nisan 2022. Çok harika bir hava var dışarıda. Çok güzel bir sıcak var. Havalar ısındı, bahar geldi tam belli ediyor. Burada da gördüğünüz gibi Filizime çiçeği açmış. Evet. Ramazan'ın sanırım bugün yaklaşık 12. 13. günü. 2 hafta sonra bayram geliyor. Allah izin verirse Özgem, sonra Ankara'dan Busem, hepsi gelecekler. Zaten Ezgim de burada. Çocuklar çok özledim. Hele toprağı. Arası çok özlemişim. Çok güzel bir kalabalık ortam olacağız. Allah nasip ederse bayramda çocuklarım, torunlarım hepsi buradalar. Çok şanslı bir insanım. Bilmiyorum yani bunların kıymetini bilmem lazım. Çok şanslı bir insanım. Pırlanta gibi adam gibi adam bir eşim var. Çok değerli, çok değerli bir eşim var. Birbirinden güzel yürekli 3 tane kızım var. 3 tane pırlanta gibi torunlarım var. Çok güzel geniş bir aile olduk. Damatlarımı seviyorum. İkisi de birbirinden efendi çocuklar. Özledim onları. Bu 15 günü iple çekiyorum. Gelsinler de bir hasret giderelim. Toprakla diyalogumuz çok güzel. Geçip bundan 2 ay önce sanırım ev aldığım zaman mı ne gitmiştim Antalya'ya. Evet, 2 ay oldu. Toprak'tan gittik şoka bir şeyler almaya. Benim arabamın aynısından görmüş bir tane beyaz Mitsubishi Panel Van. Dede dede bak senin de böyle bir araban var diyor. Hemen at biliyor. Toprak da 5 yaşına yeni girdi. 4,5 yaşında. Diyor senin aynı arabandan var ya, senin kafan çalışmıyor dede diyor. Senin kafan çalışsaydı bu arabayla gelirdin Antalya'ya. Bizim evin yakınında pazar var. O pazarda tezgah açardın, çok paran olurdu. Evet. Bana öyle diyor, kafan çalışmıyor senin dede diyor. Bir gün de hiç unutmuyorum. Burada yine şoka mı BİM'e gittik. Bir dondurma aldım toprağa. Bizim eve doğru geliyoruz. İzmir'deyiz. Baktım dondurmasını sakladı Toprak birden. Karşıdan bir abla geliyor. Dedim Toprak niye dondurmanı saklıyorsun? Ne oldu? Dede dedi o kadının canı çeker, günahtır. <laughs> Vallahi ondan sakladı. Ben hiç öyle bir şey düşünemiyorum. Desene nesil ilerledikçe dedelere babalara göre çocuklar, babalarına göre dedelerine göre yeni çağın çocukları bizlerden çok çok akıllı, çok çok zeki, çok çok ince detaylı bir şekilde şeyi düşünüyor. Karşı tarafın durumunu düşünüyor. Çok güzel bir şey ya. Vallahi torun sevgisi o kadar güzel bir şey ki. Ne hanım sevgisine, ne aşk, çocuk sevgisine, ne kardeş sevgisine, ne ana baba sevgisine benzemiyor torun sevgisi. Onu o kadar anlat ki torunu olmayan insana Dede Korkut masalları gibi gelir. Ama bir insanın yaşaması lazım.
Efkaltı'da rahmetli Hüseyin amca vardı, Doğan Çaylı. Ona o kadar kızıyordum, torunlarını gezdiriyordu. Hep kınıyordum ya, çocuğu büyüttüm bir de torunlara mı bakıyorsun? Diyordum Mahmut'um büyük konuşma. Torunun olsun gör. Gerçekten var ya, böyle torun bana, Toprak bana telefondaki dede yarın bize gel desin var ya, 2 milyar 3 milyar amacım hemen uçağa atlar çıkar giderim. O kadar büyük bir sevgim var. Yani torun sevgisi çok güzel bir şey. Allah herkese tattırsın. Herkesin yaşamasını isterim. Güzel bir şey. Konuşacak yine çok şeylerim var da bugün topraktan başladık, topraktan kapattık. Allah herkesin çoluk çocuğuna sağlıklı uzun ömürler versin. İçinde bizimkinlere versin. Çocuklarımı, eşimi, torunlarımı, damatlarımı, herkesi çok seviyorum. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İyi günler.